Tekrardan hoş geldiniz. Bugün scooter videosu çekeceğiz. Scooter videosu. Şimdi oğlum bu neden durmuyor? Scooter'ımı getirelim geliyorum. Şimdi benim elektrikli de var da onlar yasak ya. Bayağı fazla ceza yazıyorlar. beş sekiz yüz falan. Aa, burada sürülmez ki zaten elektrik scooter. Burayı çıkarmanın bir anlamı yok. Çıkarmamı istiyorsanız bin like. Like istiyorum. Yani bin like'da çıkarırım. Her abone bir like arkadaşlar. Bir lef lef. Ben Bulgaristan. Bundan bir lef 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 konuşuyorum. Lef lef. Şu an onu burada burada buraya mı yaptık? Şimdi buraya koyuyoruz tabii. Tabii koyuyoruz telefonu. Lef. Çekiyoruz videomuzu. Şimdi izleyin. Vay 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 Demet ablam hoş geldin. Nasıldı? İyi miydi? İyi mi kötü mü? Alalım. Vay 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 Demet ablam hoş geldin. Tam tam şeyde oluyor ya. Ne şimdi bana sıkı. Ve şimdi bunu yapamayan arkadaşlarıma yapacağım. Şimdi yapamayan birkaç arkadaşım var. Yani böyle hemen Kerem falan, Furkan. Onlara, onlara gelsin bu video. O videoları bunlara atacağım. Bu şimdi bu güzel olacak bir video. Ama videoyu şu an banyo nasıl yapılır? Şimdi hadi ben biliyorum böyle yapanlar var. Bu ne abi? Bu ne? Bu ne? Bu şey. Bu böyle bunu arkaya bak. Tamam doğru yapın. Bir doğrusu var da. Dur bakayım bir şey oldu. Videoyu kapatacağım zaten şimdi. Bir de hemen kapatabilirim. <laughs> Bak banyo böyle çıkıyor bak. Bak. Bak.
Ben izleyin. Bak. Ben hem böyle de çekebilirim bak. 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 Böyle de çekebilir. Böyle de çekebilir. Hiç fark etmez. Onu fark etmez. Ama ben yapıyorum. Ah.
Sonra istersen bir saat para vereyim. Dondurma alacaksan al kendine.
Bak şey.
Hem iki tane kimse boyama.
Bak. Bunu böyle yapacağız ya. Aa, bak böyle yaparsam böyle olur. Ben geçen günlerde böyle takla atacağım abi ya, takla atacağım. Şimdi beni izleyin. Bakın ben de öyle yapıyorum bak. Ben de yapıyorum. Şöyle bak, ben böyle yapabilirim. Bak. Aa, ben ne yapıyorum? Ben bütün gücümü böyle yukarıya vereceğim. Scooter olur bak.
Bu kuşçuları alma gelmedi ama tabii.
Bak böyle, bak böyle.
Ne
Ha. Bak bak. Bak görüyorsun değil mi? Bu scooter'larda yaptıracağım Türkiye'de. Bunu yaptırdıktan sonra da videosu gelecek. Vay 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 Demet ablam hoş. Ne yapar?
Koşacağım ben canım istedi.
Guması inik. Anne! Ama ne yaptın gumasını?
Ne oldu?
Guması indirdim.
Kimi geldi?
Guması inik anne, ben şaşıracağım bunu.
Ne bu şey?
Ha?
Tamam. Ne bağırıyorsun?
Anne gumasını indirin.
Tamam tamam dur.
Ha?
Anne yapon kaldırma bunu keser. Mora şey vardı ya, ben kuş şeyini öyle yaptı.
Ve arkadaşlar şimdi banyo böyle. Ya bu da son. Bak. Bak. Bak bak. Ben bak. Hadi bir yapayım be. Siz hadi böyle yapın. Hadi siz yapın yapın. Hadi yapayım. Hadi. Hadi. Bak yaptım. Ama böyle olmuyor da. Hadi yapayım ya. Hadi yapayım. Bak öyle. Böyle. Oluyor da. Baş. Vay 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 Demet ablam. Düşersen bilmiyorum. Anam. Şimdi üç yüz altmış. Ve şimdi direksiyon döndüreceğim. Yapıyorum aga bak. Aga yapıyorum aga yapıyorum bak. Yapıyorum. Bak dur yapamıyorum. Yapıyorum ama yapamıyorum gibi. Bak gördünüz mü bak. Bunu çok çok dikkatli izleyin. Bak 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 bak. Bak görüyor musun değil mi? Kendimi kendimi dengeli bile tutabilirim ben. Bak oluyor aga. Abi ben peki ben sıkıntımı anladım. Böyle yaparken bu böyle oluyor. Neden? Hmm. Hmm.
Bak görüyor musunuz değil mi nasıl, nasıl bu? Bak böyle yapmıyorsun. Hani bu şey var ya, böyle sürmek yok aga, bak bakalım. Bu şey var ya, bunun böyle ya. Vay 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 Demet ablam. Benim nasılsın için? Bunlar çıkış. Bak görüyor musunuz değil mi nasıl yapıyorum? Çok hızlı gelsem daha iyi yapacağım. Ama ben size şimdi göstermek için istedim. Bak görüyor musun nasıl döndürüyorum kollarına bak şimdi. Bak bak vay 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 Demet ablam hoş geldin. Şimdi bu videoyu çok dikkatli izleyin. Bugün çok dikkatli izleyin. Bak böyle yaparken hep ucum böyle olacak. Böyle dengede durmayı öğrenirsen hiç sıkıntı yok. Onu yaparsın da. Onu ben de bilmiyorum. Ama ben böyle yapıyorum bak şimdi. Bak benim böyle.
Kim çizdi?
Ha?
Gözüm arkadaşım.
Ha?
Bir yere gittiler yetmez.
Şimdi böyle. Bak olmuyor bak. Olmuyor. Sıkıntı olmuyor. Annem diğer arkadaşlarım böyle yapıyor şimdi. Bu ne aga, bu ne, bu ne? Bir kilometre atlıyor öyle. Bak. Bir de bana bak.
Çok hızlı çürüyorsun be.
Ben beş metre falan uçuyorum. on metre. Bir kere on metre gücüm var. Onlar <laughs> eskiden de. Onlar. Bak görüyorsun değil mi kollar nasıl çekiyor? Bak dengede durmayı ben öğrenmişsem. Şimdi aga. Neden dikkatli olmuyorsun? Vay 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 Demet ablam hoş geldin. Otur. Kolları. E şu an hani böyle bir şey var ya. Ana. Şimdi on metre banyo batayım mı? on metre olmadı, beş metre falan. Bak bak. O böyle yapayım mı? Buraya böyle yapsam ben atlarım ya. Böyle bak. Buraya kadar yapamam işte. Bir sıkıntı var biraz. Hadi bakalım bir bakalım yapacağız. Önce hızlanalım öyle. Olmuyor bak. Biz böyle yapıyoruz. Neden böyle? Bak hani böyle böyle yapıyor. Skuter öyle kalkıyor. Öyle düşsen ne olacak? Ne olacağını biliyor musun? Ne olacak bilmiyorsun. Ve şu an videoyu kapatıyorum. Videoyu kapatıyorum ve görüşürüz.